Merhaba, ben Kadriye, Hüseyin Talha'nın annesiyim. Geçmişten günümüze oynaya oynaya eTwinning projesinde oğlum da yer aldığı için çok mutluyum. Bu proje sayesinde oğlum geçmişte oynanan yerel oyunları öğrendi. Pandemi döneminde evde çok güzel birlikte vakitler geçirdik. Oğlum için güzel bir deneyim oldu. Bazı etkinliklere babamız da dahil oldu. Bu etkinliklerden birkaçı: Elimin üstünde kimin eli var, hımbıl, saklambaç, körebe, 16 taş gibi birçok etkinlikler yaptık evde. Geçmişten günümüze oynaya oynaya eTwinning proje sorumlusu Betül ASLANDAĞ DOLAŞIK öğretmenimize verdiği emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum.